Google Chrome minimal tasarımıyla pratik bir alternatif web tarayıcısıdır. İnternet kullanımının yaygınlaşması ve gelişmesiyle birlikte bu alanda en önemli yapılardan olan web tarayıcılarının rekabetine bir yenisini ekleyen Google, programın hızlı, basit ve güvenli yapısını ön plana çıkartıyor. Google Chrome genel özellikleri ise şöyle. Her işlem için tek bir kutu ile adres çubuğunu yazınca hem arama hem de web sayfaları için öneriler alma. Açılan her yeni sekmede en çok ziyaret edilen siteleri, en çok kullanılan arama motorlarını ve en son yeni eklenmiş sayfaları ve kapatılan sekmelerin görsel bir örneğini gösterme. En sık ziyaret edilen sitelerin küçük resimleriyle herhangi bir sekmeden en sevilen sayfaları hızlı erişim. Yeni pencereler oluşturmak, birden fazla sekmeyi bir pencerede toplamak veya sekmeleri istenilen şekilde düzenlemek için tarayıcıdan sekmeleri çabuk ve kolayca taşıyabilme. Çökme kontrolü ile kullanılan her sekmenin tarayıcıda bağımsız olarak çalışmasıyla bir uygulama çökerse diğerini etkilememe. Gizli mod ile ziyaret edilen sayfaların geçmişte görülmemesi. Anında yerimleri ekleyebilme. Güvenli tarama ile internette kimlik hırsızlığı yaptığından, kötü amaçlı yazılım kullandığından veya güvenli olmadığından şüphelenilen web sitesini ziyaret etmek üzere olduğunda uyarma. Ayarları alma özelliğiyle Google Chrome'da geçiş yapıldığında mevcut tarayıcıda kullanılan tüm yerimlerini ve parolaları kullanabilme. Araya giren indirme yöneticisi olmadan indirme durumunu geçerli pencerenin altında izleyebilme özelliklerine dayanıyor. Chrome bulut bilişimin tüm nimetlerinden faydalanıyor. Senkronizasyon özelliğiyle yerimlerine eklediğiniz bağlantılar ve kullandığınız eklentiler Google hesabınıza kaydoluyor. Başka bir bilgisayarda Chrome'da Google hesabınıza oturum açtığınızda otomatik olarak senkronize olacaktır ve yerimlerinizi ve eklentilerinizi istediğiniz yere taşıyabileceksiniz.